Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biz uzun zamandır videolarımıza ara vermiştik, değil mi Melisciğim?
Evet.
Şimdi yeni videolarla, yeni projelerle, yeni oyunlarla karşınızda olacağız. Ve bu, bu zaman zarfında istediğiniz yeni videolar, yeni oyunlar varsa bize yorum kısmından yazarak
Abone olmayı unutmayın.
aynen yorum kısmından da bize isteklerinizi belirtin.
İşte şu video is- istiyoruz. Ee, biz bu oyunu istiyoruz.
Bu oyunu istiyor oyun.
Bize çeker misiniz? Bize atabilir misiniz derseniz tabii ki de atarız. Yorum kısmına yeter ki siz e, yazın istediğinizi.
Evet.
Ee, şimdi sizlere güzel bir sürprizim olacak. Ee, bu zaman zarfında kardeşim olmuştu benim. Ben size gösterememiştim. Uzun zamandır zaten e, çekememiştik kardeşim olduğu için. Şimdi size kardeşimi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sürprizimi getirdim. Kardeşim Miray e, bana video çekilmelerimde yardımcı olacak.
Birlikte oyunlar oynayacaklar. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Miray sen kendini bir tanıtır mısın?
Evet tabii.
Evet. Senin adın neydi? Bir tanıt bakayım kendini.
Miray.
Evet.
Adı Miray. E, konuşmayı biliyor. E, ilk başta zaten konuşmayı o ben öğretmiştim onu. Şimdi video çekeceğimiz için öğretmiştim onu. Şimdi video çekeceğiz sizlerle birlikte. Değil mi ablacığım? Tamamdır.
Evet, Miray kendini tanıtsana hadi. Miray çok güzel konuşuyor arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel oyunlar öğrendi.
Ve
Okula giderken Melis ablası derslerinde e, ders çalışırken Miray onun, ondan duyduğu her şeyi oyuna çevirerek öğrendi.
evet.
Evet Miraycığım
Bugün sizlerle bugün biz sizlerle bugün size size sen bakacak mısın?
video çekeceğiz. Evet. Neler yapacağız Miraycığım videolarımızda?
Bilmiyorum.
Oyunlar oynayacağız.
Evet.
Başka neler yapacağız? Şarkılar söyleyeceğiz.
Evet.
Sen şarkı söylemeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi söyle bakalım.
Neyi?
Ee, Mustafa Kemal'i söyleyebilirsin.
Hayvan bunu bilmiyorum.
Mini mini bir kuş söyledi.
Peki o zaman
Ne?
Mini mini bir kuş konmuştu.
E tane sen.
söyle bakalım.
Benim kız kalmıştı.
Ben.
Pencereme konmuştu.
Aldım onu.
İçeriye cik cik. Evet böyle bir sürü video çekeceğiz değil mi Melis'ciğim?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bun, bundan sonraki videolarımızda istediğiniz bir videolar varsa e, abone olun, e, yorum kısmına yazın.
Yorum kısmına yazın.
Biz e, istediğiniz şeyi görelim. Ona göre yapılar hazırlayalım.
Ona göre yeni videolar hazırlayalım. Oyunlar, şarkılar.
Oyunlar, şarkılar çekeriz.
Evet.
Siz yeter ki yorum kısmına yazınız.
Kısmına evet.
Bir de kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
unutmayınız.
Hadi Miraycığım bay bay der misin arkadaş?
Bay bay.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın der misin?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.